Arkadaşlar merhaba. Bahçemin ilk mahsullerini toplamaya geldim şimdi. Biberlerimde biraz olduğunu gördüm. <clears throat> İlk mahsul derken geçen sefer <coughs> ben yokken eşim toplamış. Komşuya biraz vermiş biberlerden. Sadece biberlerim oldu. Henüz domatesler de oldu ama kırmızı olmadılar. Yeşil domatesler. Şimdi onları bir göstereyim. Biraz da toplayayım buradan. Gerçi çok fazla yok. Ufak bir kap aldım yanıma. Onu doldurabilirsek ne ala. Şimdilik bu olanları toplayalım. Bunun keyfi bile bambaşka. Beni izlemeye devam ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar domateslerimiz bakın şöyle. O domateslerin üzerinde bayağı var domates de. Ama henüz yeşiller. Biberlerime bakar mısınız? Kocaman kocaman da olmuşlar. Bunlar biraz küçük de büyük olanları da var. Burada 3 çeşit biber var. <clears throat> Normal biber, tatlı ve acı. Ve bir de neydi? Köy biberi var. 3 burun. 3 değişik biber çeşidi var burada. Ben buraya çok fazla biber aldığımı düşünüyordum ama çok fazla değilmiş. Şimdi şeyi de bitti. Zamanı da geçtiği için şunlar acı bakın. Rengi böyle koyu olanlar acı. Zamanında geçtiği için daha fide de yok piyasada. Bugün gene gideceğim eğer bulabilirsem. Alıp biraz daha eklemeler yapmak istiyorum. Bakar mısınız şunlara? Dalından böyle koparıp da almak var ya, ömre bedel. Bahçemde eriklerim de bayağı olgunlaşmış. Giderken eriklerden de alıp götüreceğim. İstanbul'da arkadaşlar iş yerinden bekliyorlardı, söylemişlerdi ama çok fazla denk gelmiyor, olmuyor. Benim bahçede çok fazla olgunlaşmadı ağaçlarım çünkü. Gerçi yaş olarak 5-6 yaşında bunlar ama ancak kendine yetecek kadar veriyor. Dış bahçede iki tane büyük erik ağacım var. O büyük eriklerde bayağı var. Oradan toplayıp komşularıma götürüp dağıtacağım.
Şunlar o kıl biberlerden. Kahvaltıda güzel olur onlar. <clears throat> Yani tahminimin daha üstünde çıktı. Bakar mısınız şuraya? Biber. Arkadaşlar izleyip de böyle heveslenen arkadaşlar, Allah herkese nasip etsin. Şuradaki biber belki 20-30 TL'lik pazardan alınsa o kadar para edecek bir şey. Maddi değer hiç yok. Ama şunu buradan toplayıp da almak var ya, şuna bakar mısınız? Şunları toplayıp almak gerçekten insana çok büyük keyif veriyor. Ne stres kalıyor ne bir şey kalıyor. Arkadaşlar bugünkü hasatım bu. Az da değil yani. Bir oturmada yenebilecek kadar ama dediğim gibi bunun motivasyonu hepsinden beter oluyor. Ay, onu bile toplarken <laughs> yoruldum ya. Burada oturup da bunun keyfini süreyim böyle hepsini tek tek. Seri numarasına kadar ezberleyeyim. Çünkü sayılı zaten bunlar. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Maşallah. Gidince başka da bakayım pazarda falan bulabilirsem eksik açık kalan kısımlar var. Onları da tamamlayayım. Bu da masamdaki vazom. Kendi yaptığım kavanozu böyle şeylerle süsleyerek yapmış olduğum bir kavanoz. Buraya taze güller koyuyorum da ben burada yoktum, o yüzden eşim de pek fırsat olmadı, koymadı. Günlük taze çiçekler koyuyorum oraya ve canlandırmamış orayı. Arkadaşlar burası da benim oturma köşem. Ha, burada buraya taktım böyle. Bakın burada kapımız yoktu bu kömürlükte. Şu diğer tarafa kömür depoya kapı yapınca bu boşta kalmıştı. Bunu da buraya koydum. Hem güzel dekoratif bir görüntü oldu. Hem de orayı da kapatmış oldu.
Burayı toparladım, temizledim. Burada ah gene gelmiş bakın. Yaprak dökülüyor. Ben temizliyorum, onlar dökülüyor. Doğanın dengesi. Bakın şu kovayı komple doldurdum. Üzümlerim de bayağı var ama çok severek tükettiğimiz üzüm değil. Çoğu zaman bunlar dalında kuruyor. Toplayamıyoruz bile. Yakınlarda olan varsa, kullanmak isteyen varsa buyursun gelsin. İkram edebilirim. Yaprakları da bayağı var. Komşular birkaç sefer aldı buradan da. Bu ağaçlar, bu iki tanesi özellikle burası mor oluyor. Şu karşıdakiler de siyah üzüm oluyor. Bakın onlar da kararmaya başlamış. Ama şöyle normal yemelik değil gibi geliyor bana. Çünkü önceki arkadaş şarabı seven bir arkadaşmış. Şarap için kendi yapıyormuş bunları. Zannedersem şarabı güzel oluyor bunu. O yüzden bu üzüm cinsini tercih etmiş. Ama ben yemelik olarak düşündüğüm için benim için hiçbir cazibesi yok. Sadece şu verdiği yeşillik benim için önemli olan. Şuralara 3 tane var ağacım. Şu, şu. Bunlar da daha yeni yeni bu işte atmaya doğru çıkmaya başladı. Bunlar var. Onlar eğer yetişir de meyve vermeye başlarsa, orayı sararsa zaten diğerlerini tamamen kökünden kaldıracağım oradan. Çünkü onların hiç bir anlamı yok benim için. Arkadaşlar şöyle bir şekerlik. Şekerlik değil aslında da başka ne anlama gelir bilmiyorum. Şunlardan var şöyle. Bunları iş yerimin yakınında bir yerde vardı. Basit bir şey ama şöyle bakınca çok güzel duruyor. Masanın üstünde de güzel durdu. Böyle bağımsız birbirinden. Bunlar tek tek satılıyor. Bunlardan almıştım geçen bayram geldiğimde. Komşularımın hepsi çok beğendi. Nereden aldı, bize de al falan. Gelirken ben de bir jest yaptım hepsine. Hepsine birer set oluşturdum. İkişerli ikişerli. Hepsine götürdüm onlardan. 2-3 tanesi bekliyordu zaten, kendi ağzıyla istedi de. Kaç tanesi, iki tanesi de görünce gerçekten çok hoşlarına gitti. Beklenmedik bir anda çok yani sürprizle karşılaşınca tabii ki doğal olarak hoşlarına gitti.
Ama güzel bir şey böyle. Bakın oymaları, işlemeleri. Bu da böyle ayaklı. Çok farklı modelleri var. Şu tepsinin oval olanı var mesela. Fiyatı da çok çok uygun bunların. Şöyle. Orada da karşıda da şekerlik var bir tane. Ben ev için 3 tane aldım da. Diğer arkadaşlara hepsine ikişerli ikişerli setler oluşturdum öyle. Bir tepsi bir de yanına şekerlik falan öyle bir şeyler yaptım. Maksat yarım elma gönül alma. Çam sakızı çoban armağanı misali. Hepsini aldım öyle. Onların teşekkürü, mutlulukları yetti bana zaten. Arkadaşlar şimdilik bu kadar diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.